20 dakikada buradayız. Başka da çaresi yok yani. Artık cambazlık yapıyoruz. Çünkü mantık herkes ana yolda. Evet, zaten herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine. Biz yıllarca ara sokaklar, arka sokaklarla dolaştık. Çünkü eğer ara sokakları bilmezseniz İstanbul'da bir yerden bir yere gitme ihtimaline sahip değilsiniz. Niye diyeceğim? Herkes ana sokaklarda, ana caddelerde. Herkes gidiyor, herkesin gittiği yollarda. Ben de herkesin gitmediği yollardayım. Çünkü herkesin gitmediği yolları herkesler kullanmazlar. Onlar bildikleri yoldan şaşmazlar. Çünkü diğer sokakların nereye gittiğini bilmezler. Ama biz de bazen böyle bir salaklık yapıyoruz. Nereye gittiğini bilmediğimiz sokaklara giriyoruz. Sonra bir işin şeyi çıkıyor ortaya. Bu sefer diyoruz ki tamam bunu öğrendik. En azından bir kere kazık yeriz. İkinci kazığı yemeyiz. Ha bak kadın besliyor. Oo. Şuraya. Şimdi şöyle yapalım. Bunu kapatalım.